Uzay, yıldızların, galaksilerin ve nebulaların birbirleriyle dans ettiği kozmik doku. Bu sonsuz yerde son derece geniş ve boş bir alan hayal edin. Burada ışık hızında seyahat ettiğinizde bile hedefe varmanız üç yüz otuz milyon yıldan fazla zaman alıyor. Bu da alanın galaksimizden yaklaşık yirmi üç kat daha büyük olduğu anlamına geliyor. Bir diğer yandan bu boşluk ortalama galaksi yoğunluğunun çarpıcı derecede düşük olduğu bir bölgedir ki bu da kozmik yapılara dair genel anlayışımızı zorluyor. Aslında burada bilim kurgu hikayelerine ait bir yerden değil, evrenimizin en gizemli bölgelerinden birinden bahsediyoruz. İşte büyük boşluk. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bu gizemli kozmik oluşumu tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Öncelikle biraz geçmişe gidelim. Eski zamanlarda kozmik boşluk kavramı gökbilimciler için tamamen bilinmez bir şeydi. on sekizinci yüzyılın sonlarında ise teleskobun icat edilmesiyle astronomide yeni bir dönem başladı. Gökbilimciler eşi benzeri görülmemiş bir doğruluk oranıyla evrenin haritasını çıkarmaya başladılar. Ancak Samanyolu'nun geniş haritasını çıkarırken görüş alanlarının ötesinde uzanan kozmik yapıları hayal edemiyorlardı. yirminci yüzyıla gelindiğinde modern teleskopların ve gözlem tekniklerinin ortaya çıkmasıyla evrenle ilgili daha önce bilmediğimiz birçok şey öğrenmeye başladık. Gökbilimciler Samanyolu'nun hayal edemeyeceğimiz kadar geniş olan evrene dağılmış milyarlarca galaksiden sadece biri olduğunu anladılar. Galaksilerin dağılımı incelendiğinde ise tuhaf bir şey fark etmeye başladılar. Bazı bölgelerde beklenenden çok daha az gökada vardı. Başlangıçta gözlemsel anormallikler olduğu düşünülen bu alanlar daha sonra kozmik boşluklar olarak bilinmeye başlandı. Kozmik boşluk kavramı ise ancak yirminci yüzyılın ikinci yarısında kabul gördü. bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda galaksilere olan mesafemizi ölçmek için kullanılan kırmızıya kayma yöntemini içeren çalışmalar evrenin büyük ölçekli yapısını ortaya çıkardı. Galaksiler rastgele bir şekilde dağılmamış, adeta aralarında geniş boşlukların bulunduğu bir tür kozmik ağ oluşturmuşlardı. yirminci yüzyılın sonlarında ve yirmi birinci yüzyılın başlarında dijital teknolojinin ve daha güçlü teleskopların ortaya çıkışıyla birlikte bu boşluklara dair anlayışımız genişledi. Sloan Dijital Gökyüzü Araştırmaları ve iki D F Redshift çalışmaları, evrenin ayrıntılı üç boyutlu haritalarını yaratarak kozmik boşlukları bütünüyle ortaya çıkardı. Sonuç olarak astronomların geçmişten günümüze izledikleri yöntemlerle kozmik boşlukları araştırma çabaları evreni keşfetme yolculuğumuzda önemli bir etki yarattı. Ancak tüm bu ilerlemeye rağmen bu devasa hiçlik alanları bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor ve büyük boşluk hala büyük bir gizem olarak kabul ediliyor. Öte yandan bu boşluğun nasıl oluştuğunu da düşünmeden edemiyoruz. Şöyle ki gökbilimciler daha detaylı araştırmalar yaparken galaksilerin dağılımında ilgi çekici bir model keşfettiler.
Bu konuya galaksilerin evrene rastgele dağılmadığı gerçeğiyle başlayabiliriz. Bu oluşumlar kozmik yapılardan oluşan karmaşık ağlar oluşturmak için bir araya geliyorlar. Çoğunlukla kozmik ağ olarak adlandırılan bu ağlar, galaksi kümelerinden, bu kümeleri birbirine bağlayan iplikçiklerden ve aralarındaki geniş boşluklardan oluşur. Kozmik ağın yoğun kümeleri ve iplikçikleriyle tam bir tezat oluşturarak çok daha az sayıda gök ada içeren geniş bölgelere benzer. Aslında bu olgunun keşfedilmesi, kozmik boşlukları anlamamız açısından önemli bir dönüm noktasıydı. Bu boşluklar yalnızca galaksilerin olmadığı yerler değillerdi. Aynı zamanda kozmik dokunun ayrılmaz parçalarıydı. Şimdi de bu boşluklardan birine göz atalım. Örneğin bu boşluk o kadar büyük ki ona büyük boşluk adı verilmiş. Adını bulunduğu takım yıldızından alan Boötes ya da Çoban Boşluğu'na hoş geldiniz. Gökbilimci Robert Kirshner ve ekibi tarafından bin dokuz yüz seksen bir yılında keşfedilen Boötes boşluğu, evrende bilinen en büyük boşluklardan biridir. Boşluk sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda inanılmaz derecede boş olmasıyla öne çıkar. Yani normalde on bin galaksiyi içermesini beklediğimiz bu uzay bölgesinde yalnızca altmış galaksi var. Aslında galaksilerle dolu, yoğun nüfuslu bir kozmosun ortasındaki bu uçsuz bucaksız alanı kozmik bir çöl gibi düşünebiliriz. Öte yandan böylesine devasa bir boşluğun varlığı, yeterince büyük bir ölçekte bakıldığında evrenin her yönde aynı görünmesi gerektiğini belirten kozmolojik prensiple çelişiyor. Ayrıca Boötes boşluğunun gizemleri büyüklüğü ve boşluğuyla sınırlı değil. Örneğin boşlukta bulunan bazı galaksiler tuhaf bir şekilde boru şeklinde bir yapıda düzenlenmiş ve bu özellik henüz tam olarak açıklanmış değil. Kozmik denizlerdeki yolculuğumuza devam ederken süper boşluk olarak adlandırılan bir başka örneğe göz atalım. Bu gördüğünüz Aerodona süper boşluğudur. Adını gözlemlendiği takım yıldızından alan Aerodona süper boşluğu yalnızca bir boşluk değil, aynı zamanda süper bir oyuktur. Yani evrende şimdiye kadar keşfedilen en büyük yapılardan biridir. Boşluğun ne kadar büyük olduğunu daha iyi anlamanız için bu alanın yaklaşık bir milyar ışık yılı boyunca uzandığını belirtelim. Yani ışık hızında seyahat ettiğinizde bölgeden geçmeniz tam bir milyar yıl sürecek. Öte yandan Aerodona tıpkı Boötes gibi yalnızca boyutuyla değil, aynı zamanda ıssızlığıyla da öne çıkar. Tabii Boötes'ten daha fazla galaksiye ev sahipliği yapar ancak etrafındaki evrenle karşılaştırıldığında çarpıcı derecede çorak olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Aerodona'yı özellikle ilgi çekici kılan şey radyasyonun soğuk noktası olarak bilinen gizemli bir kozmik olayla ilgilidir. Bu soğuk nokta, büyük patlamanın ardından oluşan kozmik mikrodalga arka planındaki alışılmadık derecede soğuk bölgedir. Bazı bilim insanları bu soğuk noktanın Aerodona süper boşluğundan kaynaklanabileceğini düşünüyorlar. Şöyle ki, devasa boşluk Sachs-Wolfe etkisi olarak bilinen bir olguya neden olmuş olabilir. Bu noktada fotonlar boşluktan geçerken enerji kaybeder ve bu da daha soğuk bir radyasyon kalıntısına neden olur.
Bir de Canes Venatici süper boşluğuna göz atalım. Canes Venatici takım yıldızında bulunan bu süper boşluk, evrenimizin ölçeğinin ve genişliğinin ilgi çekici bir örneğidir. Süper boşluk tıpkı daha önce anlattığımız örneklerdeki gibi beklenenden çok daha az gökadanın bulunduğu bir uzay bölgesinde bulunuyor. Boyutuysa bir virgül iki milyar ışık yılı civarında. Bir diğer yandan Canes Venatici son derece derin bir boşluk alanıdır. Peki bu kadar büyük bir boşluk nasıl oluşmuş olabilir? Yani erken evrendeki hangi süreç bu kadar geniş bir boşluğa yol açmış olabilir? Bu soru hala tam olarak cevaplanamamış olsa da konu hakkında çeşitli teoriler öne sürülmüştür. İlk potansiyel senaryo kozmik enflasyon kavramını içeriyor. Büyük patlamadan kısa bir süre sonra evrenin hızlı bir genişleme veya şişmeye maruz kaldığına ve bunun da uzayı genişlettiğine inanılıyor. Bu şişme dönemindeki kuantum dalgalanmaları kozmik ölçekte yoğunlaşmış ve uzayın yoğun ve çorak olarak ikiye ayrılmasına yol açmış olabilir. Teoriye göre milyarlarca yıl boyunca evrendeki madde daha yoğun bölgelere doğru çekilerek galaktik kümeler ve filamentler oluşturmuş ve geride kozmik boşluklara dönüşen daha az yoğun bölgeler bırakmıştır. İkinci teori evrenin hızlanmasına neden olan gizemli bir güç olan karanlık enerji ile ilgilidir. Karanlık enerji, galaksileri daha az yoğun bölgelerden daha yoğun olanlara iterek zaman içinde bu boşlukların oluşumunda rol oynamış olabilir. Son olarak kozmik boşlukların oluşumu evrendeki büyük ölçekli yapısal süreçlerle de ilişkili olabilir. Madde ve evren kendi yer çekimi altında bir araya gelerek galaksiler ve galaksi kümeleri gibi yapılar oluştururken geri kalan alanlarda doğal olarak boşluklar oluşturmuştur. Bu süreci bir somun ekmeğin kabarıp pişmesi sırasında kabarcıkların oluşmasına benzetebiliriz. Sonuç olarak bunlar bilim insanlarının bu kozmik anormalliklerin oluşumunu açıklamak için öne sürdükleri teorilerden sadece birkaçıdır. Ancak bu boşluk olayı ne kadar büyük ve gizemli olsa da aslında henüz anlayamadığımız karmaşık bir kozmik bulmacanın sadece bir parçasıdır. Tabii bu gizemleri çözmek hiç de kolay değil. Bu konudaki temel sorunlardan biri evrenin ölçeği ve karmaşıklığı. Evet, evrenimiz çok geniş ve her biri kendine özgü özelliklere sahip sayısız galaksiyle dolu. Bu galaksilerin birbirleriyle nasıl bir etkileşim içinde olduğunu ve daha büyük kozmik yapıları nasıl etkilediklerini anlamaksa çok zor. Diğer bir zorluksa karanlık madde ve karanlık enerjinin anlaşılması zor doğasıdır. Bu görünmez güçlerin kozmik yapıları ve boşlukları şekillendirmede çok önemli bir rol oynadığı düşünülüyor. Ancak bu kavramlara dair anlayışımız henüz başlangıç aşamasında. Yani karanlık madde ve karanlık enerjinin tam olarak ne olduğuna dair net bir anlayış geliştirmeden boşluk oluşumu üzerindeki etkilerini anlamamız mümkün olmayacak. Yine de tüm bu engellere rağmen araştırmalar hız kesmeden devam ediyor. Bilim insanları büyük boşlukların gizemlerini keşfetmek için gelişmiş teleskoplardan karmaşık bilgisayar simülasyonlarına kadar giderek daha karmaşık araçlar ve teknikler kullanıyorlar. Örneğin Sloan Dijital Gökyüzü Araştırması gibi büyük projeler, evrendeki galaksilerin dağılımını göstererek kozmik boşlukları incelemek için paha biçilmez veriler sağlıyor.
Bu arada bilgisayar simülasyonları evrenin evrimini farklı koşullar altında yeniden yaratmamıza olanak tanıyor ve boşluk oluşumu teorilerinin test edilmesine yardımcı oluyor. Bu geniş kozmik boşlukların kökenini anlama arayışımızda yapılan her yeni keşif ve her veri bizi gerçeği anlamaya bir adım daha yaklaştırıyor. Büyük boşlukların kozmolojiye, evrene ve onun yapısına ilişkin anlayışımız üzerinde derin etkileri vardır. Öncelikle bu oluşumlar evrenimizin anlaşılması zor ancak baskın iki bileşeni olan karanlık madde ve karanlık enerjinin rolüne dair benzersiz bir bakış açısı sunarlar. Karanlık madde görünmez olmasına rağmen evrenin büyük ölçekli yapısının temelidir. Bu geniş boşlukların varlığı ise karanlık maddenin bugün gözlemlediğimiz evrenin şekillenmesinde önemli bir rol oynadığını gösterir. Bu arada evrenin hızla genişlemesini yöneten gizemli güç olan karanlık enerji de bu boşlukların büyümesinde çok önemli bir rol oynamış olabilir. Karanlık enerji, galaksileri daha az yoğun bölgelerden uzaklaştırarak bu boşlukları kozmik zaman ölçeğinde şişirebilir. Ayrıca kozmik boşlukların etkilerinin giderek genişlediğini de belirtelim. Bu boşlukların incelenmesi, mevcut kozmolojik modellerimizi ve teorilerimizi geliştirmemize yardımcı olabilecek önemli bilgiler sağlayabilir. Örneğin kozmik boşlukların boyutu ve dağılımı kozmolojik modeller için benzersiz bir test olabilir. Gelecekte bu tarz bir model boşlukların özelliklerini doğru bir şekilde tahmin edebilirse bu onun doğruluğunu teyit edecektir. Öte yandan model tahminleriyle gözlemler arasındaki herhangi bir tutarsızlık, teorilerin gözden geçirilmesi gerektiği anlamına gelecektir. Aslında bir zamanlar boş alanlar olarak düşünülen bu büyük kozmik oluşumlar, evreni anlama anlayışımızda önemli bir yere sahip. Peki ya bu boşluklar düşündüğümüz gibi değillerse? Yani çoklu evren teorisi gibi fikirler bu konuya dahil olabilir mi? Bu teori, evrenimizin birbirine paralel olarak var olan birçok evrenden biri olabileceğini söyler. Ve bazı paralel evren teorilerine göre büyük boşluklar geniş boş alanlardan fazlası olabilir. Onlara göre bu alanlar alternatif evrenlere açılan geçitler olabilir. Bu varsayımın kökleri, karşılaştığımız üç uzamsal boyut ve bir zamansal boyutun yanı sıra başka boyutların da var olabileceğini öne süren kuantum mekaniği ve sicim teorisinin belirli yorumlarına dayanmaktadır. Eğer bu boyutlar mevcutsa, potansiyel olarak her biri kendi fizik yasalarına ve özelliklerine sahip birçok alternatif evreni içerebilirler. Bu bağlamda büyük boşluklar, bilinen dört boyutlu evrenimizin incelip yerini diğer boyutlara bıraktığı alanlar olabilir. Ancak bu fikrin oldukça spekülatif olduğunu belirtmekte fayda var. Teori, ilgi çekici bir bakış açısı sunmasına ve sayısız bilim kurgu hikayesine ilham vermesine rağmen ana akım bilim camiası tarafından kabul görmez. Bugüne kadar alternatif evrenlerin veya diğer boyutların varlığına dair somut bir kanıt bulunamamıştır. Bu konu üzerine ilerlediğimizde daha önce bahsettiğimiz fikri evrenin sonsuz kuantum dünyası ile birleştiren bir fikirle karşılaşıyoruz. Kuantum dalgalanmaları.
Bir kuantum küresinde sürekli olarak parçacıklar ve enerji ortaya çıkar ve kaybolur. Peki bu mikroskobik olayların dev kozmik boşluklarla ne ilgisi var? Cevap evrenin gelişiminin ilk aşamalarına, yani büyük patlamadan kısa bir süre sonrasına kadar uzanıyor. Bu dönemde evren son derece küçük ve sıcaktı ve bu durumda kuantum etkilerinin kozmik ölçekte önemli bir etkisi olabilirdi. Bu zamanda meydana gelen kuantum dalgalanmaları evren genişledikçe yoğunlaşmış olabilir. Dahası bu güçlendirilmiş kuantum dalgalanmaları madde ve enerjinin eşit olmayan bir dağılım oluşturmasına da yol açmış olabilir. Bunun sonucunda da daha düşük yoğunluklu bölgeler milyarlarca yıl içinde bugün gördüğümüz devasa kozmik boşluklara dönüşecektir. Bu senaryoda büyük boşluklar kuantum dalgalanmalarının evrenin dokusuna kazıdığı eski izler gibidir. Ancak her ne kadar bu ilgi çekici teori mevcut fizik anlayışımızda bazı temellere sahip olsa da hala bir hipotez olarak kabul ediliyor. Böyle bir teoriyi doğrulamak, evrenin büyük ölçekli yapısının doğru ölçümlerinin yanı sıra kuantum fiziği ve kozmolojinin daha derinlemesine anlaşılmasını gerektiren çok zor bir iştir. Bir başka büyüleyici hipotezse bizi uzayın ve topolojinin karmaşık soyut dünyasına sürüklüyor. Evren bağlamında topolojik anormallikler veya uzay kusurları, uzay zaman dokusundaki düzensizlikleri ifade eder. Tıpkı kumaş kusurları gibi bu kusurlar da uzay zamanın normal yapısının bozulduğu alanları temsil ediyor olabilir. Peki bu anormallikler nereden gelmiş olabilir? Bu soruyu cevaplamak için evrenin büyük patlamadan hemen sonraki şişme dönemine geri dönmemiz gerekiyor. Bu ultra hızlı genişleme aşamasında evren katlanarak büyüdü. Bu şişme madde ve enerjinin genel dağılımını yumuşattı. Ancak aynı zamanda uzay zamanın dokusundaki küçük düzensizlikleri arttırarak topolojik kusurlara neden olmuş olabilir. Bu kusurlar daha sonra maddenin kolayca birikemeyeceği bir yer olarak hareket edebilir ve sonunda kozmik boşluklar olarak bildiğimiz geniş boş alanlara yol açabilir. Öte yandan kozmik boşluk araştırmaları evrendeki en gizemli nesnelerden biri olan kara deliklerin incelenmesi olmadan tamamlanmış sayılamaz. Özellikle de birincil kara deliklerden bahsediyoruz. Büyük yıldızların çökmesi sonucu oluşan, aşina olduğumuz kara deliklerin aksine birincil kara deliklerin büyük patlamadan kısa bir süre sonra oluştuğu varsayılıyor. Bu yapılar evrenin erken dönemlerinde aşırı yoğunluk dalgalanmaları sonucu oluşmuş olabilirler. Şimdi bu antik kara deliklerin bizim büyük kozmik boşluklarımızla ne ilgisi olduğunu merak edebilirsiniz. İddiaya göre bu boşlukların birincil kara deliklerle dolu olması ihtimali vardır. Bu fikre göre büyük boşluklar bu bölgelerde saklanan çok sayıda birincil kara deliğin sonucu olabilir. Ve bu kara delikler radyasyon yaymadıkları için doğrudan tespit edilmeleri de zor olacaktır. Ancak onların varlığı kozmik evrende gözlemlediğimiz devasa boşluklara katkıda bulunan bir çekimsel etkiye sahip olabilir.